Bu sadece bir anket değil. Türkiye'nin en çok sevilen oyuncusunu seçiyoruz. Oy verdiğin isim sonucu tamamen değiştirebilir. Senin favorin milyonların tercihi olacak mı? Türk dizi ve film dünyasında unutulmaz karakterler, büyüleyici performanslar ve izleyicinin kalbinde derin izler bırakan oyuncular. Bugün sizlere soruyoruz. Sizce Türkiye'nin en iyi oyuncusu kim? Erkeklerden Burak Özçivit mi? Engin Altan Düzyatan mı? Can Yaman mı? Murat Yıldırım mı? Burak Deniz mi? Kıvanç Tatlıtuğ mu? Barış Arduç mu? Mert Ramazan Demir mi? Yoksa Mert Yazıcıoğlu mu? Kadınlardan Tuba Büyüküstün mü? Beren Saat mi? Elçin Sangu mu? Hande Erçel mi? Burcu Özberk mi? Afra Saraçoğlu mu? Deniz Baysal mı? Melis Sezen mi? Yoksa Hayal Köseoğlu mu? Hangisinin performansı sizi en çok etkiliyor? Karar sizin. Sizce Türkiye'nin en iyi oyuncusu kim? Yorumlara favori isminizi yazın. En çok oyu alan oyuncuyu bir sonraki videomuzda açıklayacağız. Sizce iyi bir oyuncu olmak için güzellik mi önemli yoksa yetenek mi?